Bakın burası da Esentepe mi Esenlik mi işte bu petrolün olduğu yer. Buralar berbat, daha buraların çok zamanı var. Şurada da Esentepe taksi durağı vardı, hatırlarsınız. Hala yerinde duruyor. Ama burada vallahi çok zor girip çıkmak. Kocaman bir çukur var önümüzde. Antakya Belediyesi aracı geçsin, sonra biz geçeceğiz. Bir de şöyle bir durum var dostlar. Böyle yerlerde şimdi birkaç tane bina var. Oturanlar var. Hasarsız, bakın şurada iki bina var benim bildiğim. Görünüyor da zaten. Oturanlar var tanıdığım. Buralarda oturmak da mesele yani. Şimdi burada yol yok. Her taraf çamur, sıkıntı. Ya nasıl oturacaksın? Şimdi rezerv alanlarında böyle durumlar oluyor. Bakın önümde bir logar, kapağı yok. Görmeseydik giderdik içine. Oturuyorsunuz. Giriş çıkış yok yani mahalleye. Yaya olarak burada her gün rezillik. En az iki sene bu rezillik sürer. Yazın toz. Şimdi bakın Doktor Mustafa Gencay'ın olduğu taraflar. Burası da İpek Sokaklar. İpek Sokaklar'da da bayağı bir ilerleme var. Binalar bayağı yükselmiş şehrimizde. Uzun zamandır buraya gelmemiştik kış şartlarında. Bu, şu an Oscar Halı sahasının önündeyim. Şurası okulun bahçesi ve Mustafa Gencay'ın. Bakın hemen Oscar halı sahanın üzerine binalar dikilmiş. Her şey güzel. Bakın burada da işin bitişine iki ay on bir gün yirmi iki saat varmış. Hiç iş kazası olmamış. doksan üç günleri varmış buradaki işin bitmesine. Şurada bakın. Binalar yükselmiş zaten, boya badana işlemleri var. Hala da önde yükselen binalar var ama yükselme işi kolay, çabuk yükseliyor, bilginiz olsun. Çünkü temel burada yoruyor insanları. İnşaatçılar bakın. Cumhuriyet Mahallesi karşısı, şurası Antakya S S'nin arkasındaki sokak. Cumhuriyet Mahallesi'nde de binalar ne olmuş? Boyanmış, hazır durumda. Allah devletimize zeval vermesin. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şantiye yok, onu söyleyeyim. Dünyanın en büyük şantiyesi şu anda Antakya.
İki yıl oldu depremin üzerine. İki yılda bu kadar inşaatı bitirmek, yapmak gerçekten büyük mesele. Bir yandan finansmanı, bir yandan bunun ihaleleri, bürokrasi işlemleri, artı bu kadar işçiyi bir araya toplamak, iş gücünü bir araya toplamak gerçekten olağanüstü başarılı buluyorum ben. Ve yoğun bir tempoyla da devam ediyor. Armutlu'ya doğru geldik dostlar. Bu arada videolarımıza yorum, beğeni bekliyorum. İzleniliyoruz ama yorumlar çok az. Sesimizi daha geniş alanlara duyurmak istiyoruz. Bütün Türkiye buraları görsün istiyorum. Bütün dünya görsün istiyorum. Burada yaşadığımız acıları, sıkıntıları, depremin hala izlerinin bizlerde büyük bir etki yarattığını bilmelerini istiyorum. Şimdi buradan köprüye inelim. Bakın Armutlu'da binalar ne olmuş? Yükselmiş. Evet, orası da kapalı abi. Şey kapalı. Atatürk Parkı'nın olduğu yer kapalı bakın. Araç girişi yok. O zaman şuradan Sümerler'den bağlayabilirsek. Armutlu eskisi gibi. Caddesi biraz daha geniş sanki. Bu arada burada Armutlu Camisi'ni de yeniden mi yapıyorlar? Bence yeniden yapıyorlar. O da ağır hasarlıydı. Bakın binalar yükselmiş. İlerideki binalar boyanmış. Bakın orada da zaten boyama işlemleri devam ediyor. Şu yan binaları şimdi göreceksiniz. Burada da esnafımız bu tozun çamurun içinde ayakta durmaya çalışıyor. Evet, boyama devam ediyor burada. Şuradan devam edelim. Uzun zamandır Antakya merkeze inmemiştim. Yeşile boyamışlar alt katları. Üst katlarda fıstıkı yeşil. Bakalım bittikten sonra göreceğiz tam anlamıyla. Mesela şimdi burada da, burası da bir sürü şantiye var. Burada da birçok ev var. Yaşayanlar var mesela. O yüzden az önce bahsettiğim muhabbet çok sıkıntı. Burada şantiyelerin içinde yaşamak çok zor. Bu bina Melis Apartmanı mıydı bu? Evet, Melis Apartmanı mesela herhangi bir yaşam belirtisi yok. Muhtemelen tadilatlar yapılıyor gibi gözüküyor ama belki de yapılmıyordur.
Evet, şurada beton şantiyesi, santrali var. Hemen yan tarafta da ablacığım geç ya. Ne kadar telaşlısın. Yol berbat zaten. Nereye gideceksin ki? Ha tabii altında Range Rover. Yüksek araç takmazsın tabii. Şurada bir bina var. Bakın arada tadilat görmemiş, yeşil, kırmızı. Bak bu abi de ters, abla da ters yöne geliyor. Bakın şu bina. Bu binada da çok sayıda kiralık daire var. Yeloğlu Köprüsü'nün hemen bitişiği. Burada da kimse tutmuyor. Şantiyelerden dolayı olduğunu ben düşünüyorum. Çok da geniş, çok da güzel daireler buradakiler. Bir tarafı park zaten. Çok da şantiyelerle iç içe değil. Önüm önü gayet güzel aslında. Tutulabilir yani eğer ev ihtiyacı olanlar varsa. Şu karşıdaki binalar hep tadilat görenler var. Birkaç tanesi şu an kullanılır durumda. Geldik Sümerlere dostlar. Sümerler, Sümerler, Sümerler. Çok yazdınız. Şehrin zaten bu yakasına geçmek ayrı bir dert. Bakın tabelaya bakın. Yayladağ Lazkiye. Biz böyle bir şehirde yaşıyoruz işte. Bizim caddelerimizde Suriye'ye giden tabelalar var yani. Dışarıdakilere çok ilginç geliyor böyle şeyler. Tabii biz alıştığımız için, bildiğimiz için. Sümerler dostlar. Sümerleri şöyle havalar güzel olduğu bir gün motorumuzu çıkartalım. Sümerleri adam akıllı gezelim dostlar. Şu yukarılara mukarlara ne yapmışlar, ne yapmamışlar bir bakalım adam akıllı. Şimdi şuradan Kurtuluş'a doğru gideceğim. Buradan aşağı insem, şuradan inmek istiyorum ama buradan yol var mı onu da bilmiyorum. Şuradan gidelim ya. Şurada köşe bir bina vardı. Hatta önünde ağaçları, palmiye ağaçlarını yıkmışlardı. Geri taktılar sonra ağaçları. Bakamadık, duruyor ağaçlar. Evet, ben gördüm dikiz aynasından. Size gösterebilir miyim diye düşünüyorum. Şöyle yaparsam. Evet, gösterdim. Biraz zor oldu ama gösterdim. Karşıda da böyle kafe mafe işletmeler var ufak tefek. Şurada cami. Cami kapalı bence. Kapalı mı? Tadilat gördü mü burası bilmiyorum ki. Kapalı gibi, evet. Çünkü toz toprak olmazdı, temizlenmiş olurdu. Yukarılar gösterelim. Trafik yoğunlaşıyor bu arada.
Karşıda tadilat gören binalar var. Abicim de geldi önümüze durdu. Tadilat görüyor bakın şu binalara bir şey olmamış. Asi kenarında olmasına rağmen helal olsun yani yapanlara. Demek ki sağlam yapmışlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamamış binalar. E tabi normal az hasarlı olması, tadilat görmesi de normal yani ama bu bazıları da yeniydi. Gerçi bir sürü yeni bina da gördük. Hepsi yıkıldı ilk andan berbat bir şekilde. Evet, köprüye çıkıyor bu yol. Zabıta burada belediye çalışma yapıyor. Temizlik çalışması muhtemelen. Öyle gözüküyor. Vallahi buraları özledik ya. Gerçekten şu an onu hissettim. Çevre yolundaki trafikte gezmekten, çevre yolu Gülderen, çevre yolu Gülderen, Çekmece ve nereden geçiyoruz? Primal'in olduğu Akasya Şükrü Balcı Caddesi. Buralarda dolaşmaktan gına gelmişti. Şehrin içini, eski yapısını hissetmek gerçekten çok güzel. Burası bizim doğup büyüdüğümüz, birçok anımızın olduğu bir yer. Memleketimiz yani. Gerçekten insanın dostlar memleketi gibisi yok.